Dostlarım, bir zamanlar YouTube ekranlarına tekrardan hoş geldiniz. Bugün elimizde Grundig marka bir laptop var. Bu laptop oldukça eski, oldukça kalitesiz bir laptop. Bu laptopu hayata döndüreceğiz sizlerle birlikte. İçine Linux işletim sistemi kurarak bilgisayardan alabileceğimiz maksimum verimi almaya çalışacağız. Son BIOS güncellemesini iki bin on ikide <laughs> almış kendisi. dört gigabayt RAM'i var dostlarım. Intel Pentium B dokuz yüz altmış iki nokta iki gigahertz'de çalışan B dokuz yüz altmış bir, e, işle-, işlemcisi var. Ekran kartı olarak bin altı yüz doksan altı megabaytlık Intel H D Graphics ki bu da büyük ihtimalle hard diskten falan kullanıyordur onu, yani hızlı bir RAM olduğunu zannetmiyorum. Maksimum verebildiği çözünürlükte gördüğünüz gibi dört gigabayt RAM'i var, en azından o iyi. Yani altmış dört bit bir sistem kurabileceğiz kendisine. Bu laptopu nasıl hayata döndüreceğiz? Şimdi gelin hemen ona geçelim. Video devam etmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Sizler için içerik çıkarmaya devam ediyor olacağız. Bunun sayesinde Linux Mint, Mint kuracağız için arkadaşlar son sürümünü kuracağız. dört gigabayt RAM'imiz var demiştik. altmış dört bitlik bir sürümü kurabiliriz demek bu. Linux Mint'i kurmak için Google'a Linux Mint Download yazmanız yeterli arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz ilk çıkan Linux Mint yirmi nokta üç sürümünü indireceğiz. Peki, Peki burada karşımıza üç tane Linux Mint sürümü çıktı. Linux Mint'lerden hangisini kuracağız derseniz arkadaşlar, uzun süre Windows kullanmış biriyseniz ve kafanızda çok böyle uğraşmak istemiyorum, olabildiğince benim için basit olsun, Windows'a yakın olsun diyorsanız Cinnamon sürümünü kurmanız gerekiyor. Mate sürümü biraz daha az sistem ister. Daha basit bilgisayarlarda da çalışır. X P X en basit, en kötü bilgisayarda bile çalışacak bir Linux Mint sürümüdür dostlarım. Ve bu Linux Mint sürümlerinin hepsinin iki bin yirmi beşe kadar da garantisi olduğunu, yani güncelleme, e, sıklığının devam edeceğini söylememde fayda var. Yine en, e, Windows'a yakın olan Cinnamon sürümüdür arkadaşlar. Bunu indirip kurmanızı tavsiye ediyorum. Burada download'a bastığımızda karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Gördüğünüz gibi altmış dört bit, isterseniz torrent üzerinden de indirebilirsiniz. İngilizce sürümü yiyecektir. Peki biz Türkçesini nereden bulacağız? Şöyle aşağı doğru geldiğiniz zaman Almanca, Portekizce geçiyorum ve Türkiye gördünüz. Burada üç tane Türkiye'den, e, sağlayıcı var. Biz burada Linux Kullanıcıları Derneği'nin Türkçe bir Linux sürümü çıkardığını görüyoruz. Bunu tıklayıp tıkladığınız anda da indirmeye başlayacaktır dostlar. Tabii ki minimumda dört gigabaytlık bir, e, U S B'niz olması lazım. Çünkü nasıl format atıyoruz bilgisayara, aynı şekilde Linux kuracağız bu sefer. Windows değil, Linux Mint kuracağız. E, format atabilmeniz için de Etcher diye bir uygu-, e, şeye ihtiyacınız var. Yani biz, e, bootlanabilir bir U S B çıkarabilmemiz için, böyle bir U S B yapabilmemiz için Etcher diye bir, e, uygulama ihtiyacımız var. Etcher nokta net slash download'dan indirebilirsiniz Etcher'ı da arkadaşlar. Hangisini indireceğiz? Buradan installer'ı tıklayıp installer indireceğiz arkadaşlar. Windows kullanıyorsanız eğer hala hazırda installer'ı da indirip Etcher'ı bilgisayarımıza kuracağız.
Evet arkadaşlar, Linux'un I S O dosyası gördüğünüz gibi masaüstümüze aldık. Şurada gördüğünüz I S O dosyasıdır ve Etcher programı da buraya geldi. Hemen Etcher'a tıklayıp açıyoruz. Evet, Etcher karşımıza geldi. Flash from File tuşuna basıyor ve masa üstünden Linux'un I S O dosyasını seçiyoruz dostlarım. Daha sonrasında burada Select Target diyor. Burada flash belleğinizi takmanızı istiyorum. Bir flash belleği bilgisayara takın ve burada gördüğünüz gibi Generic Flash Disk U S B Device diyor. Buna tıklıyorum. dört gigabayt yeterli olacaktır sanırım. Bunu tık-, tıkladıktan sonra Select diyor ve Flash diyoruz. Bu bitirdikten sonra kalan kısmını bilgisayar üzerinden devam edeceğiz dostlarım. Evet dostlar, şimdi flash belleğimizi hazırladık. Bilgisayarımıza takıyorum. Taktıktan sonra şuradan bilgisayarı yeniden başlat diyeceğim. Yeniden başlata tıkladım ve bilgisayar açılırken Delete tuşuna basıyorum. Eğer delete tuşuyla olmazsa siz F on, F on bir, F on iki onları da deneyebilirsiniz. BIOS menüsünü açacağız. Bilgisayarın çekirdek menüsünü açacağız. Evet arkadaşlar, sonra BIOS'umuz açılıyor. Böyle bir menü. Yukarıda görüyorsunuz Main, Advanced Security and Boot menüleri var. Buradan Boot'a geliyoruz. Boot'ta aşağıda Boot Options'ları görüyorsunuz. Biz buradan Hard Drive B B S Priorities kısmına tıklıyor ve burada flash diskimizi bir saniye netlemedi. Bir daha göstereyim. Burada Hard Drive B B S Priorities'e geliyor. Enter'a tıklıyor. Generic Flash diski şuraya gelip birinciye Generic Flash diski seçiyoruz. Sonra E S C'ye bastık. Gördüğünüz gibi Boot Options one'da artık flash diskimiz var. Böyle yaptıktan sonra bir F on çakıp kabul ediyor musunuz diyor. Evet. Fakat evet, gördüğünüz gibi böyle bir menü geldi. Bu menüde Start Linux Mint diyor. Bu Start Linux Mint direkt U S B üzerinden her bilgisayara taktığınızda çalışacaktır. Yani bilgi, işletim sisteminizi U S B'de taşıyabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Fakat biz burada O M install yapacağız. Yani direkt bilgisayarın kendisine kuracağız. Gördüğünüz gibi şu üçüncü tıkladım. Biraz bekletiyor. Evet, böyle bir logo geldi arkadaşlar. Bilgisayarın ekranı o kadar kötü ki çok yakınlaşmam gerekiyor. Evet, menümüz geldi. Kurulum ekranı geldi. Tıpkı Windows'un kurulumu gibi. Burada e, farenizi kullanabilirsiniz. Hemen şuradan Türkçeyi seçeceğim. Türkçeyi seçtim arkadaşlar. Buraya bir isim gir diyor. B, S, Y dedim. Devam et diyorum. Türkçeyi seçtikten sonra klavyemizi seç diyor. Türkçe Q, Q Kırım Tatarcası değil. Türkçe F değil. Bu klavyeyi seçiyorum. Devam et dedim. Ee, Burada şöyle bir şey çıkıyor bakın. Çoklu ortam ses ve video çözücülerini kur diyor. Bunu kesinlikle tıklıyorsunuz. Bu videoları falan açmanız için çok faydalı bir şey. Bunları indiriyor olması, kuruyor olması çok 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 önemli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu süreçler biraz bilgisayarınızın kalitesine göre sürebiliyor. Evet dostlar, böyle bir menümüz geldi. Diyor ki Linux'u Windows yedinin yanına kurabiliyorsunuz. Yani ikisinin arasında geçiş yapabiliyorsunuz isterseniz. Ya da isterseniz hard format atmak istiyorsanız buna tıklıyorsunuz ve diskteki bütün veriyi siliyor. Bildiğiniz format atıyor ve Linux Mint'i kuruyor. Ben öyle yapacağım. Buna tıkladım ve şimdi yükle diyor ve yükleme işlemine geçiyoruz dostlar. Burada saati falan ayarlamak için nerede olduğumuzu soruyor. Buraya eğer çıkmadıysa İstanbul yazıp devam et diyebilirsiniz. Yine burada bilgisayarınıza bir ad verin diyor. Ben hemen B Z bir parola seçersiniz size, çünkü sık sık parolanızı soracak. Çok zor bir şey yapmayın, basit bir şey yapın. Devam et diyorum. Evet dostlar, Linux Mint'i kurduk. Açılış ekranımız geldi. Bilgisayarın açılmasındaki hız bile inanılmaz fark etti. Bilgisayarınıza Linux Mint'i kurarak zaten acayip derecede hızlandırdınız şu anda. Bir video yaptım şu anda. Birinci parti oldu bu ve bir video daha yapacağım. O videoda da Linux Mint üzerinden bilgisayarınızı en az bir yüzde yirmi otuz daha nasıl hızlandırabilirsiniz? İlk önce onu anlatacağım. Daha sonrasında Linux'ta oyun oynanır mı? Linux'ta neleri yapamazsınız gibi şeyler anlatacağım. Zaten pek bir şey yok. Daha çok video neleri yapabilirsiniz üzerine olacak. E, bu hoş geldiniz ekranı arkadaşlar. Bu hoş geldiniz ekranında atıyorum masaüstü renklerini seçebiliyorsunuz. Ben moderni seçiyorum görünüm olarak. Diğerlerine de çok fazla bakmanıza gerek yok. Başlangıçta bu pencereyi göster tikini kaldırıyorsunuz, kapatıyorsunuz ve artık Linux'u kullanmaya başlayabilirsiniz dostlarım. Her şey bu kadar basit. Gördüğünüz gibi bu arayüzler de basit fakat bilgisayarda son derece hızlandı. Zaten içindekileri de komple bir format atmış olduk fakat yapmanız gereken birkaç ince ayarı ve diğer bütün şeyleri diğer part ikimizde anlatacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize sonraki video kadar iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.